Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırdır?
Limonlu benim.
Börekler kimeydi efendim?
Koy ortaya. İki de servis getir.
Hemen efendim.
Nefis. Yemek yemek insanın keyfini yerine getiriyor vallahi. Bence sen de denemelisin. Yesene. Kaçırılmayacak bir lezzet.
Beni neden çağırdın buraya Belgin?
Çünkü börekleri çok güzel. Ben çok severim. Beraber de yiyelim istedim.
Ya sabır ya Ecel.
Mahir nereye? Tamam. Otur, hiç şakadan anlamıyorsun ha. Tabii ki sana söyleyeceklerim var. Otur hadi. Otur. Çok gerginsin sen. Böyle ömür geçmez. Bu kadar ciddiyet adamı öldürür, ben sana söyleyeyim. Hem ne var bunda canım? Ben seni börek yemeye çağıramaz mıyım? Sen bekarsın. Ben de bekarım. Genciz de çok şükür. Hadi gel.
Beni uğraştırma Belgin. Ne diyeceksen de. İşin başımdan aşkın. Senin boyunlarına vaktim yok benim.
Birini arıyormuşsun. Sana yardım edeyim bari. Belki o zaman insan gibi iki çift laf edersin. Aradığın zat rahmetli savcı Turgut Akın'ın babasıymış.
Gel madem. Çıkalım biraz.
Sen nereden biliyorsun?
Aradığın adres burada. İskender Akın'ın evi.
Nereden öğrendin söylesene Belgin. Kim söyledi sana bu adresi aradığımı?
Aşk olsun Mahir. Ben her şeyi biliyorum, sen hep unutuyorsun. Vehbi ölmüş olabilir ama benim kulaklarım sağır değil. Hatta eskisinden de keskin. Daha da güçlüyüm. Hatta duyduğuma göre aynı adamı Feride Hanım da arıyormuş. Haberim var tabii. Hatta belki de bu olay sizi yine yakınlaştırdı. Sizi yine yan yana getirdi. Söylesene Mahir. Onu bu kadar yakından görmek seni nasıl etkiliyor? Hı? Ne bileyim. Eski günlerinize hasret duyuyor musun mesela? Ya da yüreğinde bir kıpırtı oluyor mu?
Her şeyi biliyorsun madem bunu da bil.
Ah keşke. Ah keşke yüreğinden geçenleri bir bilebilsem. Hatta ona hükmedebilsem.
Çok ileri gidiyorsun Belgin.
Sen de çok kırıcı oluyorsun ama. Karadayı. Ben sürekli sana yardım ediyorum. Sen sürekli benim kalbimi kırıyorsun ama. Yapma. Sana Feride'nin hakimliğinin bile getiremeyeceği bir bilgi getirdim. Beni küçümseme. Bana hoyrat davranma. Zira sana yardım etmek için yanıp tutuşan kalbimi sevgi yerine nefretle doldurursam neler yapabileceğimi iyi düşün Mahir. İyi düşün. Ne olur.
Mahir.
Sen ne yapıyorsun burada?
Aynı şeyi ben de sana soracaktım. Çok önemli bir işim var deyip börek yemeye gelmedin herhalde. Ya sen neden saklıyorsun bu kadınla buluştuğunu benden?
Söylesem ayrı dert, söylemesem ayrı. Sıkıştım kaldım, ben de ne yapacağımı şaşırdım Feride.
Ha sen o kadınla benim aramda sıkışıp kaldın öyle mi?
Ben şimdi onu mu dedim Feride?
Ya ne dedin?
Feride yapma Allah aşkına. Bak benim Belgin'in yardımına ihtiyacım var. Bu yüzden onunla görüşmek zorundayım.
İş için görüşüyorsan niye saklıyorsun? Ben sana demedim mi? İş için görüşmem benim için tamam demedim mi? Ama sen bu kadınla görüştüğünü benden saklayınca benim aklım karışıyor.
Yapma Sevdam, benim derdim günüm sensin, biliyorsun bunu.
O kadınınki de sensin ama. Gördüm elleriyle sana nasıl börek yedirmeye çalıştığını. Böyle bir haller, bir gülerek göz süzmeler filan. Deli oluyor o kadın sana, deli.
Belli ki kızmışsın. Ama ne olur güven bana, İnan. Sorgulama lütfen.
Hala söylemedin, niye çağırmış seni?
İskender Bey'in adresini bulmuş.
Nasıl? Nereden bulmuş, hem nasıl biliyor senin aradığını?
İşte orasını hiç sorma. Ben de bilmiyorum çünkü. Vakit kaybetmeyelim ne olur.
Tamam, savcı salıvermeden Turgut'u gidip bulup konuşalım babasıyla. Hadi Mahir.